Açalım başkanım.
İyi akşamlar arkadaşlar. Lüleburgaz Belediye Meclisi beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirminci maddesi uyarınca iki bin yirmi iki Mart ayı olağan toplantılarından birincisi için bir araya geldik. Yoklamayı yapar mısınız?
Aytun Çiloğlu, Leyla Güncer, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk,
Buradayım.
Buradayım.
Günsel Solak, Kemal Pektaş, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gülcan Ayışığı, İlhami Zafer Girgin, Tamer Ermut, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Burcu Sabancılar, Oğuz Kağan Kozar, Darcan Yılmazoğlu Mazeretli, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gültekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Ertan Bayer, Tunay Kantürer, Metin Küçük, Zeynep Gündüz, Sedat Demir, Ömer Aydın.
Burada.
Evet, çoğunluğumuz var. Ee, gündeme geçmeden önce ek gündem maddelerimiz var, üç tane. Ee, müdürlüklerden bize ulaşan. Bunların da gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Yine gündeme geçmeden önce sizi bir bilgilendireyim arkadaşlar. Ee, sevgili belediye meclisimiz Kemal Pektaş, bugüne kadar yapmış olduğu Lüleburgaz'da başarılı çalışmaları bundan sonra da Lüleburgaz Belediye Başkan Yardımcısı olarak devam edecek. yirmi sekiz Şubat tarihinden itibaren kendisini kutluyor ve bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Gündemimize geçelim. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Lüleburgaz ilçesi bir bölü beş bin ölçekli revizyon Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama İmar Planı on bir sıfır dört iki bin bir tarih ve on beşe on sekiz sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Söz konusu plan kapsamında kalan Durak Mahallesi mevcut tren yolu hattının güneyindeki alanları kapsayan bölgede on sekizinci madde imar uygulaması çalışmalarına başlanmış olup üç adet düzenleme sahası belirlenmiştir. Durak Mahallesi yüz on beş ada yedi, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz, elli beş, elli yedi, elli dokuz parseller ile dört yüz otuz dört ada iki parselin bulunduğu bölge, bölge yirmi dokuz on iki iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye bin yüz elli sekiz sayılı encümen kararına istinaden birinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenmiştir. Birinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenen alanda yapılan imar uygulaması belediye encümeninin yirmi iki sıfır altı iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bire beş yüz kırk beş sayılı kararıyla onay-, onanmış ve Belediye Encümeni'nin yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bire yedi yüz seksen iki sayılı toplantısında kesin kararı bağlanmıştır. Birinci bölge düzenleme sahasında yapılan imar uygulamasına ait yirmi sekiz sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde tapu tescil işlemleri yapılarak parsellere ait yeni arsa tapuları çıkarılmıştır. Durak Mahallesi yüz on altı ada dokuz, on sekiz, yüz beş, yüz altı, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, iki yüz yirmi üç ve iki yüz yirmi dört parsellerin bulunduğu bölge yirmi dokuz on iki iki bin yirmi bir tarih ve bin yüz elli yedi sayılı encümen kararına istinaden ikinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenmiştir. İkinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenen alanda yapılan imar uygulaması belediye encümeninin yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bire yedi yüz doksan iki sayılı kararıyla onanmıştır. İkinci bölge düzenleme sahası olarak belirlenen alanda ilgili üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu on sekizinci madde imar uygulaması ile ilgili süreç tescil aşamasına gelmemiş ve devam etmekte olup yasal askıya çıkan parselasyon planı ile şuulandırma cetvelini içeren on sekizinci madde imar uygulaması henüz encümence kesinleşmemiştir. Durak Mahallesi yüz on altı ada bir, üç, beş, altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen dört, seksen beş, yüz on bir, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, iki yüz altı, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz altmış, iki yüz altmış iki, iki yüz yetmiş sekiz, iki yüz yetmiş dokuz ve iki yüz seksen parsellerin bulunduğu bölge yirmi dokuz on iki iki bin yirmi tarih ve bin yüz elli altı sayılı encümen kararına istinaden üçüncü bölge düzenleme sahası olarak belirlenmiştir. üçüncü bölge düzenleme sahası olarak belirlenen alanda yüklenici firma tarafından çalışmalar devam etmektedir. Durak Mahallesi mevcut tren yolu hattının güneyinde, güneyindeki alanları kapsayan üç adet düzenleme sahasından oluşan bölge yapılan üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci madde imar uygulaması işi için doksan bin T L bedel belediyemizce karşılanmıştır. Bu itibarla iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu sekseninci maddesinin A fıkrası uyarınca belediye sınırları ve mücavir alanlar içinde İmar Kanunu'na göre ilk kez yapılan veya istek üzerine gerçekleştirilen müteakip so-, parselasyon işlemleri parselasyon harcına tabidir denilmektedir. Bu nedenle belediyemizce üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesine dayalı olarak mevcut tren yolu hattının güneyindeki alanları kapsayan bölgede yapılan üç adet düzenleme sahasından oluşan imar uygulaması işlemine dair bölge taşınmazı bulunan taşınmaz sahiplerinden iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu sekseninci maddesinin A fıkrası uyarınca parselasyon harcına tabidir denildiğinden ilgili kanun sekseninci ve seksen dördüncü maddeleri uyarınca bir. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesi uyarınca yapılan iş düzenleme işleminde uygulamaya giren toplam yüz doksan iki bin altı yüz seksen bir nokta yirmi bir metrekare alanı kapsayan bölge yer alan, bölgede yer alan taşınmazların beher brüt tapu alanından imar planı düzenleme ücreti olarak sıfır nokta kırk yedi bölü metrekareden alınmasının iki. on sekizinci madde imar uygulamasına giren parsellerden alınan karar alınmasına karar verilen parselasyon harcının taşınmaz maliklerince ilgili gayrimenkullerin tapuya arsa olarak tescil tarihinden itibaren üç ay içerisinde peşin yatırılmasının. üç. Tespit olunan parselasyon harcının tahsilinin sağlanması amacıyla parselasyon harcı ödenmedikçe fera, intikal ve tasarrufi işlem yapılamaz şerhinin tapuya işlenmesinin. dört. Belirlenen süre içinde adına tahakkuk eden parselasyon harcını yatırmayanlar hakkında amme alacaklarının tahsil hususu hakkında kanununa göre işlem yapılmasının. beş. Durak Mahallesi mevcut tren yolu hattının güneyindeki alanları kapsayan bölgede yapılan ve üç bölgeye ayrılan düzenleme sahasında yol ve kanal harcamalarına katılım paylarının ruhsat aşamasında alınmasının. altı. Taşınmaz maliklerinin bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu yirmi ikinci ve otuz üç maddeleri uyarınca taşınmazlarının tapuya arsa olarak tescil tarihinden itibaren üç ay içerisinde belediye emlak servisinde değişiklik beyanında bulunmalarının meclisçe görüşülerek karara bağlanması hususu bilgilerinizi arz ederim.
Ben bu konunun İmar Komisyonu ve Plan Bütçe Komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun hocam.
Başkanlık makamına bir on bir iki bin on dokuz tarih ve Meclis karar sayılı yedi derecelik zabıta memuru kadrosu ile dört dokuz iki bin dokuz tarih ve iki bin on, iki bin dokuza dokuz iki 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 üç yüz kırk dokuz Meclis karar sayılı dokuz derecelik itfaiye eri kadroları müktesepleri nedeniyle yetmiş beş Meclis karar sayılı altı derecelik itfaiye eri kadrosunun öğrenim düzeyindeki değişiklik nedeniyle bulundukları kadroların üç sayılı dolu kadro değişiklik cetveli ile iptal edilerek altı derecelik zabıta memuru, sekiz derecelik itfaiye eri kadrosu ile üç derecelik itfaiye eri kadrolarının ihdas edilmesine meclise karar verilmesini arz ederim. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Dilek Çetin Çelik. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu dokuz bin dokuz yüz elli, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı zabıta memuru derecesi yedi, adedi bir. Alınmak istenen kadro, e, kadronun ünvan kodu dokuz bin dokuz yüz elli, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı zabıta memuru derecesi altı, adedi bir. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu dokuz bin dört yüz kırk yedi, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı itfaiye eri derece, derecesi dokuz, adedi bir, ünvan kodu dokuz bin dört yüz kırk yedi. Alınmak istenen kadronun sınıfı genel idari hizmetler, itfaiye eri derecesi sekiz, adedi bir. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu dokuz bin dört yüz kırk yedi, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı itfaiye eri derecesi altı, adedi bir. Alınmak istenilen kadronun ünvan kodu dokuz bin dört yüz kırk yedi, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı itfaiye eri derecesi üç, adedi bir.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün dolu kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'nda bahsi geçen vergi, resim, harç ve ilgililerin isteğine bağlı olarak ifa edilecek her türlü hizmete ait iki bin yirmi iki yılında ücret, uygulanan ücret tarifelerinin güncellenip meclisçe görüşülerek karar verilmesi hususunda gereğini arz ederim. Yeşim Çakır, Mali Hizmetler Müdürü.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesi oylarını ne oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülce Hanım.
Başkanlık makamına yirmi bir on iki iki bin yirmi bir tarih ve kırk beş bin yedi yüz kırk altı kayıt nolu dilekçeyle belediyemize müracaat eden Lüleburgaz İlçe Müftülüğü tarafından ilçemiz Kocasinan Mahallesi Selami Şaşmaz Caddesi Çevre Sokak ve Günay Sokak eşitliğinde bulunan ve yürürlükteki uygulama imar planında park alanında kalan taşınmazın fonksiyonunun cami olarak değiştirilmesini, bu alana karşılık Kocasinan Mahallesi'nde bulunan yüz kırk beş ada yirmi üç ve yirmi dokuz nolu parsellerin park alanı fonksiyonu dönüştürülmesi içeren imar plan değişikliği teklifinin değerlendirilmesi istenilmiştir. Konunun meclise görüşülerek karar vermesi arz ederim. Anıl Sütçen, İmar ve Şehircilik Müdürü.
Konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına ilçemiz Yıldırım, Yıldırım Mahallesi'nde bulunan belediyemiz mülkiyetindeki tarla vasıflı üç bin yüz elli beş metrekare yüzölçümüne sahip üç yüz elli üç ada on parsel, tarla vasıflı on bin sekiz yüz on dokuz metrekare ölçümüne sahip üç yüz elli üç ada on bir parsel, tarla vasıflı üç bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz doksan üç metrekare ölçümüne sahip üç yüz elli üç ada on iki parsel ve tarla vasıflı iki bin beş yüz sekiz metrekare yüzölçümüne sahip üç yüz elli üç ada on altı numaralı parseller üzerinde toplam on dokuz bin yedi yüz yetmiş beş metrekarelik alanda yapılacak olan atık getirme merkezi, ambalaj ayırma tesisi, evsel atık transfer istasyonu ve idari binalar amaçlı bir bölü beş bin ölçekli nazım imar ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planının belediyemizce hazırlanması için sıfır beş sıfır üç iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bir otuz sayılı prensip kararı alınmıştır. Söz konusu karara istinaden kamu kurum ve kuruluş görüşleri alınmış olup, görüşler doğrultusunda belediyemiz tarafından bir bölü beş bin ölçekli nazım imar ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı hazırlanmıştır. Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülce Hanım.
Başkanlık makamına Lüleburgaz Belediyesi Emir ve Yasakları Yönetmeliği yazı ekinde sunulmuş olup konunun incelenerek uygulamaya esas kararın alınması hususunda meclise gereğini arz ederim. Zabıta Müdürü Raif Büyüktaş.
Konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyon havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına on sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanan belediye itfaiye yönetmeliğine değişiklik yapılmasına dair yönetmelik doğrultusunda hazırlanan Lüleburgaz Belediye Başkanlığı İç Hizmet Önergesi'nin meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Ceyhun Akgöl, İtfaiye Müdürü.
Bu konuda komisyon başkanlarından oluşan komisyon havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülce Hanım.
Başkanlık makamına Lüleburgaz dinamik yapısıyla kadınların toplumda etkin olarak rol almasını hedefleyen, yerelde kadın erkek eşitliğini sağlamak için faaliyetler gerçekleştiren, insanların cinsiyet, statü gibi etkenlerden değil, sadece birey oldukları için değer ve saygı gördüğü, farklılıklara kucak açan medeni bir kenttir.
Lüleburgaz Belediyesi olarak kadına eşit yurttaşlık hakkını temel olarak to-, toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı muasır medeniyetler vizyonunu ilke edinen yeni bir yönetişim modelini deneyimleme fırsatı sunan, kadınların ekonomik, sosyal, kültürel becerileri ve üretim yetkinliklerini geliştirip ilçede kadınlara yönelik sorunların çözümünde aktif rol alan sivil, sivil toplum kuruluşları ve kamu kurumları ile ortak çalışmalar yaparak toplumsal hayatın her alanında güçlendirmekteyiz. Kadınların toplumda eşit söz hakkının olması, kar-, karşılaştıkları engelleri aşmasının sağlanması ve bu engellerin ortadan kaldırılması adına çalışmalar yürütmekteyiz. iki bin on altı yılının Kadın Yılı ilan edilmesi, kadın kooperatifinin desteklenmesi, Lüleburgaz Yıldızları Kadın Akademisi'nin yapılması ve kadın, akademilerde kadınlar için yapılan faaliyetler, projeler ile kadınlara yönelik hizmetleri sürdürmekteyiz. Toplumsal cinsiyet eşitliği temelli bu hizmetlerin sürdürülebilmesi sağlamak amacı doğrultusunda Kadın Hakları Birimi kurulmasına ihtiyaç duyulmuş olup Lüleburgaz Belediyesi Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü Yönetmeliğinde gerekli değişikliğin yapılması hususunun meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Samet Servet, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü.
Konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyon ile Sosyal Hizmetler Komisyonu'nun ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık Makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu Meclisin Görev ve Yetkileri Bölümü on sekiz B maddesinde yer alan bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimler ile fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasında aktarma yapmak yetkisi doğrultusunda Tesisler Müdürlüğü'nün kırk altı otuz dokuz sıfır sekiz kırk dört sıfır sıfır dört sıfır dokuz sıfır dokuz sıfır beş sıfır üç sıfır iki sıfır üç sıfır üç elektrik alımları gider bütçesi ödeneğinden beş yüz doksan bin üç yüz yetmiş bir nokta on altı T L, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün kırk dokuz kırk altı otuz dokuz sıfır sekiz elli iki çift sıfır sıfır altı sıfır üç çift sıfır sıfır beş sıfır üç sıfır iki sıfır üç sıfır üç elektrik alımları gider bütçesi ödeneğinden dört milyon dokuz yüz yirmi altı bin yüz doksan dört nokta altmış altı T L ve Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün kırk altı otuz dokuz sıfır sekiz elli iki çift sıfır sıfır beş sıfır iki çift sıfır sıfır beş sıfır üç sıfır iki sıfır üç sıfır üç elektrik alımları gider bütçesi ödeneğinden iki milyon iki yüz doksan bir bin altı yüz altmış nokta yirmi sekiz T L'nin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün kırk altı otuz dokuz sıfır sekiz kırk iki çift sıfır sıfır bir sıfır dokuz sıfır dokuz sıfır beş sıfır üç sıfır iki sıfır üç sıfır üç elektrik alımları ödenek kalemine aktarılması hususunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Yeşim Çakır, Mali Hizmetler Müdürü.
Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Başkanlık makamına, Belediye Meclisimizin beş üç iki bin on beş tarihli meclis toplantısında her yılın temalı yıl olması ve söz konusu yıla ilişkin farkındalık yaratılması, yapılacak faaliyetlerin yıl içindeki takvime uygun olarak programlanması için özel yıl adının belirlenmesi çalışmalarına bir yıl önceki Ocak ayı itibariyle bu konuda kamuoyundan görüş ve önerilerin toplanması ile başlanması, Şubat ayı içerisinde seçici kurul tarafından değerlendirmenin yapılması, Mart ayı meclis toplantısında seçici kurulun tespitlerinin değerlendirilmesi ve ertesi yılın ilan edilecek özel yıl adının meclis onayından geçirilmesi, meclis kararını takiben o yıl faaliyetlerden sorumlu koordinatör müdürlüğünün atanması kararı ve belediyemizin iki bin yirmi yirmi dört stratejik planında yer alan kent değerleriyle uyumlu kültürel yaşamı zenginleştirmek ve erişilebilir kılmak amacı, modern ve erişilebilir kenti tasarlamak ve insan odaklı mekanları yaratmak hedefi, her yılın temalı yıl olarak planlanması ve uygulanması faaliyeti gereği iki bin üç yirmi, yirmi, iki bin yirmi üç yılı temasının meclis görüşülerek karara bağlamasını arz ederim. Reşide Candan, Kültür İşleri Müdürü.
Bu konunun da komisyon başkanlarından oluşan komisyon havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Şehir plancısı Serkan Özbay yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi iki tarihli dilekçeyle ilçemiz Durak Mahallesi sınırları içerisinde Türkyerli Çiftliği Tekirdağ yolu mevkiinde yer alan mülkiyeti Ergene Hayvancılık Tarım ve Gıda Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi'ne ait içerisinde ahır olan tarla vasıflı yüz elli dokuz bin dört yüz yetmiş bir metrekare alanlı üç ada doksan sekiz parsel numaralı taşınmaz üzerinde tarım ve hayvancılık amaçlı bir bölü beş bin ölçekli nazım imar ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı hazırlanması için belediyemize müracaat etmiştir. Söz konusu plan yapımı için sıfır altı sıfır yedi iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bir altmış sekiz sayılı prensip kararı alınmıştır. Bahse konu kararı istinaden kamu kurum ve kuruluş görüşleri doğrultusunda bir bölü beş bin ölçekli nazım imar ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı hazırlanmıştır. Konunun meclisçe görüşülerek karar vermesini arz ederim. Anıl Türkçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülce.
Başkanlık makamına belediyemiz norm kadro cetvelinde bulunan dokuz derecelik beş dört iki bin yedi tarih ve sekize otuz üç meclis karar sayılı itfaiye çavuş kadrosunun norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesi gereğince iptal edilerek altı derecelik itfaiye çavuş kadrosunun ihdas edilmesine mecliste karar verilmesini arz ederim. Dilek Çetin Çivi, İnsan Kaynakları Eğitim Müdürü. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu dokuz bin dokuz yüz, sınıfı genel idari hizmetler ünvanı itfaiye çavuşu derecesi dokuz, adedi bir. Alınmak istenen kadronun ünvan kodu dokuz bin dokuz yüz, sınıfı genel idari hizmetler ünvanı itfaiye çavuşu derecesi altı, adedi bir.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün boş kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Belediyemiz organizasyon şemasında meydana gelen değişiklikler nedeniyle belediyemiz müdürlüklerinin çalışma yönetmeliklerinde bazı değişikliklere ihtiyaç duyulmuştur. Zabıta Müdürlüğü Çalışma Yönetmeliğinin bağlılık başlıklı altıncı maddesinin Zabıta Müdürü Belediye Başkanı'nın görevlendireceği başkan yardımcısına, Temizlik ve Çevre Müdürlüğü Çalışma Yönetmeliğinin bağlılık başlıklı altıncı maddesinin Temizlik ve Çevre Müdürü Belediye Başkanı'na bağlıdır şeklinde değiştirilmesi hususunda meclisçe karar verilmesini arz ederim. Dilek Çetin Çivi, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü.
Bu konunun da komisyon başkanlarından oluşan komisyon havalesini öneriyorum. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına. Lüleburgaz Belediyesi'nde görev yapan personelden olağanüstü gayret ve çalışmaları ile emsallerine göre başarılı görev yapmak suretiyle kamu kaynağında önemli ölçüde tasarruf sağlanmasında, kamu zararının önlenmesinde ve önlenemez kamu zararlarının önemli ölçüde azaltılmasında, kamusal fayda ve gelirlerin beklenenin üzerinde artırılmasında veya sunulan hizmetlerin etkinlik ve kalitesinin yükseltilmesinde somut olaylara ve verilere dayalı olarak katkı sağladıkları tespit edilenlerden hizmetlerinde göstermiş oldukları yüksek performans göz önünde bulundurularak başarının desteklenmesi amacıyla ödüllendirilmelerine ilişkin usul ve esasları belirlemek üzere Lüleburgaz Belediyesi Başarı ve Ödül Yönetmeliği hazırlanmış olup, yönetmeliği meclisçe görüşülerek uygulamaya esas karar alınması hususunda gereğini arz ederim. Dilek Çetin Çelik, İnsan Kaynakları Müdürü.
Bu konunun da komisyon başkanlarından oluşan komisyon ile birlikte Plan ve Bütçe Komisyonu'na ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Bir dahaki toplantı yedi Mart Pazartesi saat on sekiz. Uygundur herhalde. Peki. Oturumu kapatma oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Herkese iyi akşamlar.
Pazartesi.